Küçük çocuk şeftali çekirdeğini dişiyle kırmak için zorlanıyordu. Babası ona dedi ki, oğlum şeftali çekirdeğini dişinle kıramazsın. Çocuk şeftali çekirdeğini dişiyle yeniden zorladı. Şeftali çekirdeğini traktör lastiklerini anımsatan pütürlü sert kabuğu dişlerinin yüzeyini eriterek çıtırdattı. Elini acıyan dişine götürdü çocuk. Dişi sallanıyordu. Oğlum dedi babası yeniden. Şeftalinin çekirdeği serttir. Yazık edersin dişlerine. Çocuk inat ediyordu. İlle kıracaktı bu sert çekirdeği. Yere koydu ve ayakkabısının topuğuyla üzerine bastırdı. Kırılmıyordu çekirdek. Sen inatçıysan ben senden daha inatçıyım dedi çocuk. Bu kez bir taş aldı eline. Taşla kırmayı denedi. Her vuruşta bir yana fırlıyordu çekirdek. Şeftali çekirdeği çok serttir oğlum dedi babası. O küçük taşla kıramazsın. Çocuk öfkeyle çekirdeği tekmeledi. Çekirdek tulumbanın yanındaki toprağa düştü. Çocuk öfkeyle bastı üzerine. İyice toprağa gömdü. Aradan günler geçti. Çocuk şeftali çekirdeğini unutmuştu. Gecekondu mahallesinin çocuklarıyla oynuyordu. Babası çağırdı onu. Bu ne oğlum dedi. Çocuk babasının parmağıyla gösterdiği yana baktı. Küçük iki yeşil yapraklı bir ot gördü. Ot dedi. Ot değil dedi baba. Dişlerinle ve taşla kıramadığın şeftali çekirdeğini çıkart, şeftali ağacının fidanı. Çocuk inatçı, sert çekirdeği anımsadı. Dişiyle kıramadı, taşla kıramadı, tekmeyle kıramadığı çekirdek fidana dönüşmüştü işte. Bu fidan büyüyecek ve ağaç olacaktı. Çiçek açacaktı, şeftali verecekti. Şaşırdı. Babası ona dedi ki, oğlum ne zaman hangi koşullarda olursan ol, dara düştüğünde şeftali çekirdeğini anımsa. Dişinle kıramadın o çekirdeği, taşla kıramadın. Ama uygun toprağa düşen çekirdek günü gelince o sert kabuğu parçalar, toprağa deler ve yeşerir. Nedir o çekirdeğe bu gücü veren güzel oğlum? Çekirdek kabuğunu parçalayan gücü kendi içindeki çelişmelerden alır oğlum. Her şey kendi içinde zıtlarını taşır. Her şey kendi içinde kendini değiştirecek, başkalaştıracak özü taşır. Çocuk dikkatle babasını dinliyordu. Baba gülerek dedi ki, şeftali çekirdeğine inan, kendi gücüne güven. Şeftali çekirdeğine inan, kendi gücüne güven.